Nach 3 Minuten ein super Auftakt für die Bullen aus Salzburg. Oh, da haben sie ihm viel Platz gelassen. Ja, ein paar auf Vorteil entschieden. So. Und Ulmer klärt. Noch eine Möglichkeit und da ist der Ball im Tor! 8. Minute Ausgleich. Und leider war es ein super Tor. Oh, das haben die jetzt schnell korrigiert, diesen frühen Verlusttreffer. Hier nochmal, so zur Mitte. Kuyt kommt nicht dran. Ulmer köpft weg, dann Kuyt und schauen Sie sich.
2-1 oldu durum Şükrü Saracoğlu'nda. Bu kez Moussa Sow. Harika bir gol daha. Ersun Yanal'a koşuyor Sow. 2-1 öne geçiyoruz. Fenerbahçe 1-0 geriye düştü ama üst üste iki golle öne geçiyor Sarı lacivertliler. Moussa Sow. Harika kontrol. Muhteşem gol. Dönerek vuruş uzak köşeye. Kayıttan aldığı top. Kaleci Gulacsi çaresiz. Şimdi durum 2-1. Rea hocam 1-0 geriye düştük ama kendi evimizde goller bulabiliriz demiştik. Oyuncu birden offside'daydı. Endrek serbest vuruş kullanıldı. Ramalho. Christian, Webo karşı karşıya. Webo! Webo, Webo, Webo! 3-1 oldu. Webo! Pierre Webo 3. golü atıyor. Fenerbahçe 3, Red Bull Salzburg 1. Şükrü Saracoğlu stadında bu kez sahnede Webo var. Fenerbahçe artık daha rahat. Kadıköy ayakta. Pierre Webo. İşte golün gelişimi, harika paslaşmalar. Christian'la başladı atak. Sow'la devam etti. Webo'yla bitti. Şimdi durum 3-1. Açısı da biraz daralmıştı ama buna rağmen usta işi bir vuruş Webo'dan.
Topun altına çok iyi girdi.
Evet. Ancak o açıdan öyle gol olurdu. Altına girerek, hafif böyle kleps dipleyerek birinci sınıf gol oldu. Fenerbahçe'nin bugün attığı 3 gol.